Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunanistan'da Çipras'tan Türkiye itirafı fırsatı kaçırdık. Değerli izleyenler, Yunanistan'daki ana muhalefet partisi Syriza'nın lideri Alexis Tsipras, Başbakan Kyriakos Mitsotakis yönetimini ABD üsleri konusunda eleştirdi. Çarpıcı açıklamalarda bulunan Tsipras, Türkiye ile 2021'de yeni bir gümrük birliği anlaşması yapılması gerektiğinin fırsatının kaçırıldığını belirterek, Ukrayna sorunu üzerine henüz rolü artmamış olan Türkiye'yi anlaşmaya bağlamaya çalışmamakla kötü ettik diye konuştu. Ant 1 kanalındaki programa konuk olan Tsipras, Yunanistan hükümetinin ekonomi ve dış politika alanlarındaki icraatlarını değerlendirdi. Tsipras, ulusal egemenlik hakları konusunda tüm Yunan halkının birlik içinde olduğunu belirtirken, Yunanistan'ın ABD'ye verdiği üslerle ilgili anlaşma konusunda süresiz olan bu anlaşma karşılığında Yunanistan'ın ABD'den destek anlamında hiçbir garanti almadığı eleştirisini getirdi. Tsipras, Avrupa Birliği'nden 2021'de Türkiye'nin Uluslararası Adalet Divanı'na gitmesi kaydıyla yapılacak yeni bir Avrupa Birliği-Türkiye Gümrük Birliği Anlaşması talep ederek, Ukrayna sorunu üzerine henüz rolü artmamış olan Türkiye'yi anlaşmayla bağlamaya çalışmamakla kötü ettik diye konuştu. Tsipras, ülkede anketlere asıl güvenmeyen kişi Mitsotakis. Çünkü eğer 8 puan, 10 puan, 15 puan, 20 puan önde olsaydı kendisi seçime gitmez miydi dedi. Hükümetin ekonomi politikalarında eleştiren Tsipras, kendi iktidarlarının Yunanistan'ın iflas etmek üzere olduğu özel şartlardaki bir döneme denk geldiğini hatırlatarak, o dönemde politik uygulama imkanının seçilmiş hükümete değil, Troika'ya ait olduğunu vurguladı. Yunanistan'da pahalılık sorununa dikkati çeken Tsipras, enerjide Avrupa'da benzeri olmayan bir enflasyonumuz var. Enerji enflasyonu Yunanistan'da %62, Avrupa'da %39 ifadelerini kullandı. Tsipras, Avrupa'da enerji şirketlerinin kamulaştırılmasına yönelik bir eğilim olduğuna işaret ederek, Mitsotakis'in enerji fiyatlarında uyguladığı politikayı da yetersiz bulduğunu sözlerine ekledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.